Soruda bir önceki soruya benziyor. on beş dakikada beş tane soru çözüyormuş. Buna göre kırk beş dakikada kaç soru çözer diyor. Yine çocuklar aynı mantık. Şimdi on beş dakikada beş soru çözüyormuş. Bakın on beş dakikada beş tane soru çözüyormuş çocuklar. Buna göre kırk beş dakikada kaç soru çözer diyor. Benim burada ne yapmam lazım yine biraz önce dediğimiz gibi kırk beş dakikanın içerisinde kaç tane on beş dakika olduğunu bulursam bu kişinin kaç tane soru çözdüğünü ne yapabilirim? Bulabilirim. O yüzden kırk beşi ne yapacağım ben burada? kırk beş dakikanın içerisinde kaç tane on beş dakika olduğunu bulmaya çalışıyorum. kırk beşi ben burada on beşe böleceğim. dördün içinde on beş var mı? Yok. kırk beşin içerisinde on beş kaç kere var? üç kere var. üç kere beş, on beş. on beşin beş elde var. bir. üç kere bir, üç. Bir de elde var. dört. Evet. kırk beş dakikanın içerisinde kaç tane on beş varmış? üç tane on beş varmış. Biraz önce dediğimiz gibi bir tane on beş dakikada beş tane soru çözüyormuş bu. üç tane on beş dakikada kaç tane soru çözer? Bunu söylüyor, soruyor. O zaman ne yapacağım ben burada? Yine tahmin ettiğiniz gibi çarpma işlemi yapacağım. üç ile beşi ne yapacağım? Çarpacağım. Kaç tane soru çözüyormuş? on beş tane soru çözüyormuş.